Herkese selam arkadaşlar. Bu kanalda her gün elimden geldiğince oyun videosu yapıyorum. Daha çok gameplay yapıyorum ama biraz daha eski anılardan bahsettiğim, size elimden geçen milyonlarca T L değerindeki C S envanterimden birkaç şey gösterdiğim, eski işimi anlattığım ve nasıl para kazandığımı anlattım. Hem biraz anı hem de oyunlara dair olsa bile oyun içerisinde olmadığımız videolar da yapmak istiyorum. Biraz da sohbet muhabbeti arttırdığımız videolar olsun. Bugün size çok güzel şeyler göstermeye çalışacağım. Hem işimden bahsedeceğim hem envanterimi göstereceğim vesaire vesaire. Bugün konumuz yoğun. Şimdi C S envanterimin yüzde birlik kısmı o dönem için ama nasıl yaptığımı da anlatacağım. Başlangıçta şöyle bir bıçakla başlamışım. Bu herhalde bizim M dokuz Bayonet'in eski hallerinden. Şöyle bir yine bir bayonetimiz var. Burada bayonet Dopplerimiz var. Doppler çok güzeldir. Doppler'i çok severiz. Kırmızılara geçmişiz burada. Crimson Web'imiz var Flip Knife'tan. Ve Flip Knife Tiger Tooth. Ben bunu yayınlarda oynadım. Hatırlarsanız bu bana çıkmıştı arkadaşlar. Ve hatta bizim Durducan'a ben bunu iki hafta hediye etmiştim. iki hafta takılmıştı. Şu an bakarız Flip Knife Tiger Tooth Factory New'in fiyatına. Yani kimse kimseye al takıl diye bir haftalığında da vermezdi o dönemde. Bak bir Flip Knife'da karambitlerimiz, ultraviyolelerimiz falan var vesaire. Burada bir baba var mesela A K kırk yedi Fire Serpent Field Tested'ım vardı o dönemde. Ama bunlar hep el değiştiriyordu. Ben de bir gün kalıyordu, iki gün kalıyordu. Giriyordum, iki tane maç atıyordum. Eğleniyordum, çıkıyordum. İki tane ölüm maçı atıyordum. Çünkü bu benim işimdi. Bu bunların benim de elimde kalması olanaksızdı. Baksanıza şu bıçağın güzelliğine. Bunların özel değerleri var. Bu değerlere göre de fiyatları çok değişebiliyor. Mesela bunun renklerinin değişimine bakın Flip Knife'ın. Çok daha özel, çok daha güzel. Peki biz bunları nasıl yapıyorduk? Zaten benim profile ilk başta girip bakarsanız iki yüz kırk sayfa varsa iki yüz kırk dört sayfa varmış. En başlara döndüğünüzde artı trade, işte rap, nice guy, fast, added for A K, işte A K'ler için seni ekledim falan filan diye muhabbetler var. Peki ben ne yapıyordum? Sizin için Reddit sayfamı da açtım şöyle. En başa bir döneyim bakayım. Ben nasıl bir iş yapıyordum arkadaşlar? Ben trader'dım. Bundan sekiz sene, dokuz sene önce bak sekiz sene önce yaptığım yorumlar, sekiz sene önce açtığım şeyler. O zamanlarda Renter on ikini kullanıyordum. Eskiden siteler vardı. Steam bazı siteleri yasakladı biliyorsunuz böyle kumar falan filan diye. İnsanlar girerdi siyah, kırmızıya, yeşile oynarlardı. Bunu oynayabilmek için de atıyorum. Bıçağını siteye yatırırdı, silahını siteye yatırırdı. Ya da bu s-, bıçakları kazandıysa bir yerden elden çıkartmak için şimdi nasıl ByNoGame'e satıyorsunuz, Oyun for'a satıyorsunuz, farklı sitelere satıyorsunuz. Globalde bu C S G O Reddit'te dönerdi. Hala döner, dönüyor mu bilmiyorum. En son sekiz sene önce yaptım bu işi.
Buralarda dönerdi. Ben de girerdim burada yüzde seksen beş fiyatından bıçak almaya çalışırdım. Bu işin şeyi buydu yani. Raconu buydu. yüzde seksen beş üzerinden bıçak almaya çalışırsın. Mesela altmış tane K ile altmış tane anahtarla bu işe yatırım olarak başladın. altmış anahtara hangi bıçağı alabiliyorsan yazardın. Have altmış case want knives yazardın mesela. İnsanlar da sana teklif verirdi. Derdi ki kırk sekiz K'ye sallıyorum. Flip Knife Ultraviolet satıyorum. Zaten aşağıda kaydırdıkça göreceksiniz. Bakın bunlar en son attıkları. Mesela altı tane M dört A bir Cyrex Factory New'im, ay pardon, Field Tested'ım, yani görevde kullanılmışım var demişim. K istemişim. Bir ara M dört A birden döndürmüşüm. Peki işi nasıl yapıyorum? Onu da konuyu fazla dağıtmadan söyleyeyim. Frontside Field Tested benim hayatımın şeyidir, skinidir. Ben yüzde seksen beş indirim üzeri, yani yüzde seksen beş indirim demeyeyim, yüzde seksen beş fiyat üzerinden bir bıçağı alıyorum ya. Mesela o bıçağın değeri normalde elli K ama ben o bıçağı kırk dört K'ye aldım. Ben bu bıçağı siteye upload, yüklüyorum, siteye atıyorum ve siteden Frontside Field Tested çekiyorum. Çünkü Frontside Field Tested en çok giden yani silahlardan biriydi. Acayip satılıyordu o dönemde ve fiyatı da iyiydi satarken. O yüzden Frontside Field Tested üzerinden ben bir silah belirlemiştim. Batuhan'la beraber başlamıştık bu işe ve Batu ile beraber Frontside Field Tested'ı belirlemiştik. Onu satıyorduk. Yani şu, ben kırk dört K'lik bir bıçak aldım. Bunun üzerinden elli K kazanma ihtimalim var. Bu elli K'in puanını üç K'lik Frontside Field Tested'da değiştirmiş oluyorum. Yani on yedi tane Frontside Field Tested almış oluyorum. Ve ben on yedi tane Frontside Field Tested'ın siteye düşmesini bekliyorum. İnsanlar uploadladıkça, insanlar buraya yükledikçe orada oyun oynayabilmek için ben beş dakikada bir siteyi yeniliyorum, yeniliyorum, yeniliyorum. Yeniledikçe düşüyor mu? Hemen o puanla Frontside Field Test'i çekiyorum. Hemen o puanla Frontside Field Test'i çekiyorum. Bazen bir anda on tane düşerdi A K ve bir anda on tane çekerdim. Bazen birer birer düşerdi. Bazen işim iki saatte dönerdi. Bazen altı saatte dönerdi. O zaman yan ekranım da yoktu. Alt tab'da farklı videoları dinleyerek, böyle podcast gibi dinleyerek falan yapıyordum. Keşke o zamanlar yan ekranım olsaymış, çok güzel olurmuş. Ve bu şekilde işi döndürüyordum. Yani bütün frontside'ları aldıktan sonra geliyordum, diyordum ki yirmi x frontside field tested'ım var ve ben bunları atıyorum üç K'den satıyorum. üç K teklif verirsen, yani toplamda altmış K verirsen bana frontside field tested'larımı alırsın. Ben bunu muhtemelen elli iki elli üç K'ye çevirdim. Ne oldu? Gün sonunda eğer hızlı çevirebilsem çok daha fazla. Mesela sekiz K, dokuz K, yani anahtar sekiz tane dokuz tane anahtar C S anahtarı bana kalırdı. Zengin etmezdi beni. Harçlığımı çıkartırdı. Böyle böyle sekiz sene önce bu işi yapıyordum. Mesela elimizden neler geçmiş aşağıda bakalım. Hangi bıçaklara nelere teklif vermişiz. on yedi tane frontside mist'im var demişim. Teklif verin demişim. Cyrex'le çeviriyormuşum demek ki o dönemde bayağı Cyrex'le yazmışım. Bak ne demişim? Adamın teki bana teklif vermiş. Ben de thanks I bought M nine Bio Doppler demişim. Mesela girelim biraz da fiyatlara bakalım.
M dokuz Bayonet Doppler aldım demişim. Yanlış yazdım. Doppler aldım demişim. M dokuz Bayonet Doppler'in şu anda en ucuzunun fiyatı bin altı yüz yirmi sekiz dolar. bin altı yüz yirmi sekiz dolar kaç T L? Yani o dönemde sıradan bir günde elli dört bin T L'lik bıçak çeviriyorum. Tabii şu anki fiyatlar öyle. O zamanlar çok daha düşüktü. sekiz sene öncesinden bahsediyoruz. Ama o dönemde de o paranın değeri çok daha fazlaydı. O parayla çok daha fazla şey alabiliyordun. Yani ekonomiye girmeyeyim. Zaten hepimiz aynalarını yazışıyoruz, biliyoruz. Bak demişim ki yüz otuz beş tane anahtarım var ve bıçak istiyorum. Yani yüz otuz beş anahtara çıkartmışım şeyimi, bütçemi. altmış K'lerle, yetmiş K'lerle başlamıştım. O dönemde K'lerimi satmıyordum siteye, ByNoGame'e falan. Kendi birikimimi yapıyordum yani. Mesela sallayalım, anahtar diyelim. En uygun anahtarlar mesela C S'de kaç artık? on üç dolar, on iki dolar. Yani on iki doları çarp abi otuz iki ile falan. dört yüz T L'de. Yani o dönemde benim atıyorum yüz otuz beş tane bu şeyi yaparken, bu paylaşımı yaparken yüz otuz beş tane dört yüzü çarp abi, o kadarlık benim bir şeyim varmış. Birikimim varmış. Onunla işi çeviriyormuşum. Mesela birine teklif vermişim. Ne demişim? yetmiş sekiz K anahtar benim demişim. Bunları hep silmişler, o yüzden göremiyorum. Adam göndermiş mesela, yetmiş sekiz anahtar vermişim. Bir şeyi çevirmişim. Hep frontside Misty'den gitmişim, görüyorsunuz. yetmiş altı tane anahtarım var demişim. Ya da ben bir teklif yapmışım buraya, dur bakayım. Yok, ben yetmiş altı tane anahtarım var demişim. Bana bıçak teklifi yapın demişim. Mesela Karambit Knight'ı yetmiş üç K'ye alırım diye teklif vermişim. Böyle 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 sürekli bir yorumum var, görüyorsunuz ve bunları silinmiş halleri yani. Sürekli bir muhabbetteyim. Sürekli bir muhabbetteyim. Ne demişiz? yüz doksan K'im var ve bıçak istiyorum demişim. İşi daha da büyütmüşüm. K'lerimi arttırmışım. Kendi bütçemi arttırmışım ve daha fazla bıçak almaya başlamışım. Ne kadar büyük anahtarım varsa, ne kadar değerli bıçak alırsan o kadar kar ediyorsun yüzde seksen beş üzerinden. Öyle düşünebilirsiniz. O yüzden önemliydi. Mesela bir ara frontside'larımı üç nokta iki K'den satmışım. beş tane satıyorum. Yani on altı anahtar istiyorum. Bazen üçten satmışım. Bazen üç nokta birden satmışım. Piyasanın durumuna göre değişmiş. Ama hep frontside field tested elimde dönmüş. Neymiş bu? yüz otuz altı K'im var ve M dokuz Bayonet Doppler Factory New istiyorum demişim mesela. Teklif geldi mi gelmedi mi o dönemde bilmiyorum. Burada yine milletle konuşmuşum. Mesela adam demiş ki Bayonet için yüz kırk üç K istiyorum demiş. Herhalde yüz kırk iki tane K'im var. Yoksa bir K için ben lafını yapmazdım burada. Bayonet Tiger Tooth'a yüz kırk iki teklif etmişim mesela. Bayonet Tiger Tooth. Ne kadar abi? Factory New'i bin altı yüz altmış altı dolar. Yok, bu StatTrak. bin dört yüz kırk üç dolarlık şeye teklif vermişim ama mesela floatları da çok önemli. Bir sıfır nokta bir şey olması var, bir de sıfır nokta sıfır bir olması var yani. Bu da demek oluyor ki mükemmel bir yere gidiyor. Ya da üstündeki stickerlar mesela önemli olabiliyor. Mesela elimizden bizim A K kırk yedi Fire Serpent geçti.
Mesela Dragon Lore Battle Scarred geçti. Field Tested bin iki yüz dolar. Az önce size gösterdiğim bu şey benim kendi profilimde oynadığım Reznov'un takıldığı, eski nickim Reznov'du. Reznov'un takıldığı bu silah sadece kırk bin elli bin T L değerinde ve ben bunu her gün çevirdiğimi, yüz elli K'lik yüz altmış K'lik item çevirdiğimi, yani milyon değil milyonlarca T L'lik şu anki parayla zamanda item çevirdik. Ama şey diyebilirsiniz tabii ki şu anda izlerken, ya abi keşke birini bıraksaydın, birini bıraksaydın. O gün o benim şeyimdi, döndürüyordum yani, birini bırakma şansım yoktu. Zamanla da zaten sağa sola saçma sapan yerlere biz de attık, oynadık, bir şeyler yaptık. Onları yedik yani. Mesela a, şey vardı. Dragon Lore Battle Scarred vardı. Dragon Lore. Gerçi şu an Dragon Lore yazdım. Ejderha Bilg-, Bilgin Ejderha mı? Bilgin Ejderha. Acaba yabancı yazdık diye mi olmadı? Neyse çıkmıyor. Biliyorsunuz Dragon Lore'un ne kadar değerli bir şey olduğunu yani. Çok güzel şeylerim vardı. Karambit Doppler çeviriyordum mesela. Çok pahalıydı. Karambit Doppler bin dokuz yüz elli dolar bir tane karambit Doppler. Düşünün paraları yani. O dönemde güzel bir iş yapıyordum. O dönemde sağlam yapıyordum. İlk defa da bu kadar net olarak size gösterdim. Başlangıçta trader'dık. Sonra YouTube başladı. Zaten benim profilin yorumlarına bakın. Hemen yorumlarda şey başlamıştır böyle. iki yüz kırkıncı sayfadan itibaren artı rap YouTuber'lar falan. Ne haber aşkım? Artı rap, artı rap. YouTube Türkiye'de gelişmesi gereken tek kanal bu bence. Düzgün telaffuz, düzgün konuşması, clickbait yok. Oyun severler için oldukça yararlı içerik. Artı rap, artı raplerimizi arkadaşlardan almışız. Geleceğin YouTuber'ı vesaire vesaire diye o dönemlerden daha güzel yorumlar başlamış. Güzel itemlar çeviriyorduk. Güzel bir para kazanıyorduk ama o dönemde tabii ki harçlıktı bizim için. Kız arkadaşımızla dışarıya çıkıyorduk. İşte takılırken cebimizde para oluyordu. Yemek yiyorduk dışarıda vesaire vesaire. Tabii ki o dönemde bu kadar doların artacağını bilseydim çok daha ciddi alırıp yapardım ama böyle bir şey de çok mümkün değil muhtemelen. Onu bilseydim, bunu yapsaydım. Neden bu işi bıraktın o zaman, çok iyi kazanıyordun diyeceksiniz. İşte Steam yasak koyduktan sonra o işi bırakmak zorunda kaldım. Yaklaşık sekiz sene önce böyle sitelere ban atmıştı. Öyle olunca da bu işler hep patlamıştı. Hala devam edenler var ama hani değerler falan çok düşmüştü diye hatırlıyorum. O yüzden de bırakmıştık. Böyle güzel bir video olsun istedim. Hem eski yaptığım işten, hem trade'den, hem elimdeki silahlardan, bıçaklardan size biraz göstermek, takılmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her akşam video atmaya çalışıyorum elimden geldiği içerik buldukça. Böyle güzel videolarda yapmak istiyorum. Sadece gameplay değil, arada sohbet muhabbet ettiğimiz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Akşam da yayına bekliyorum. Bu ara yayınlarda G T A üç No Hit Run deniyoruz. Bitirdikten sonra San Andreas No Hit Run'ı deneyemeye başlayacağız. Arada Elden Ring, arada FIFA takılacağız. Görüşmek üzere. Bay bay.